Tasarıma dair ipuçları sunduğumuz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe Illustrator'da retro yazı efekti üzerine konuşacağız. Bu ipucuyla Illustrator'da Appearance panelinin kullanımını öğreneceğiniz gibi Illustrator seviyenizi de bir yukarı taşıyacaksınız. Ama ondan önce kanalımıza abone olur ve ipucunu beğenirseniz seviniriz. Dilerseniz şimdi gelin uygulamaya başlayalım. Bakın burada sol tarafta benim daha önceden uyguladığım bir yazı efekti var ve bu yazı efektinin aşamaları burada görülüyor. Appearance paneli biraz da Photoshop'un katmanlar paneline benzer. Bir objeye verdiğiniz değerleri ve efektleri buradan görebilir, onların yerlerini değiştirebilir ve silip ekleyebilirsiniz. Böylelikle Appearance panelini kullanarak obje üzerindeki hakimiyetiniz daha pratik hale gelir, daha hızlanırsınız. Bu yüzden Appearance panelini kullanmanızı her zaman tavsiye ederim. Eğer sizde açık değilse Windows menüsünden Appearance sekmesine giderek bu paneli aktif hale getirebilirsiniz. Şimdi buradaki D harfimle başlayalım. Öncelikle bir dolgu rengi atamam gerekiyor. Buna şöyle açık bir dolgu rengi atayalım. Daha sonra beyaz bir kontür değeri atayalım ve kontür değerini şöyle buradaki örneğimize yaklaştıralım. Bakın gördüğünüz gibi objeye verdiğim dolgu ve kontür rengini burada görebiliyorum. Dilerseniz bunun gözünü kapatabilir veya verdiğiniz bir ayarı değiştirebilirsiniz veya tutup çöp kutusuna atarak silebilirsiniz. Şimdi içe gölge yapacağım. Bu gölgeyi yapmak için yine kontürden faydalanacağım. Ne yapacağım? Bakın burada verdiğim kontürü tutuyorum ve artı ikonuna bırakarak çoğaltıyorum. Gördüğünüz gibi Appearance paneli ile bir objeye birden fazla özellik atayabildim. Bu gölge olacağı için bunun rengi koyu olsun. Şu rengi seçelim. Bunu da beyazın altına atayalım. Gölge nasıl yapacağım? Gölgeyi efekt vererek yapacağım. Bunun için stroke değerini seçiyorum ve F X ikonuna tıklayarak Distort and Transform menüsünden Transform sekmesine tıklayarak şimdi içe gölge efektini yapmaya başlayacağız. Burada attığım kontür değerini yatayda ve dikeyde kopyalayarak gölge efekti vermeye çalışacağım. Ama olabildiğince hassas çalışıyorum. Şöyle küçük bir değer girelim. Siz piksel de girebilirsiniz. Piksel değeri de girebilirsiniz. Şöyle otuz yapalım. Evet, bakın gördüğünüz gibi gölge efektini oluşturabildik. Şöyle yaklaştığımda bakın verdiğim değerin çok pürüzsüz bir görüntü oluşturmadığını gördüm. Bunun için Yine yazıyı seçtikten sonra verdiğim transform özelliğine tıklayarak burada değeri biraz daha hassaslaştıralım. Yani şöyle sıfır nokta sıfır bir olsun ve bu değerde şöyle üç yüz hatta dört yüz olsun. Eğer daha da hassas olması istiyorsanız şöyle daha hassas bir matematiksel değer girerek daha pürüzsüz görüntüler elde edebilirsiniz. Ancak o zaman kopyalanan obje sayısı artacağı için Illustrator birazcık ağırlaşabilir. Evet, bunu yaptıktan sonra gördüğünüz gibi içe gölge değerinde oluşturmuş oldum. Şimdi yapacağım şey şu içerideki noktacıklar. Bunun için aynı şekilde fill'den bu sefer bir kopya alıyorum. Ve üstteki fill sekmesine gidiyorum. Buradan iletişim kutucuğuna tıklıyorum ve Open Swatch Library'e giderek buradan Pattern sekmesinden Dot yani noktacıklar panelini açıyorum. Buradan şimdi sizin hoşunuza giden bir noktayı seçebilirsiniz. Evet, bu benzedi. Bunu seçebiliriz. Eğer noktacıkların sıklığı ve boyutu hoşunuza gitmediyse buradaki Scale Tool'a çift tıklayarak açılan panelden işlem yapabiliriz. Burada dikkat edeceğimiz nokta, biz sadece paterni değiştirmek istediğimizden şuradaki obje özelliklerini kaldırıyorum ve sadece paternin seçili olmasını istiyorum. Eğer obje seçili olursa yapacağınız ayarı objeye uygulayacağı için bakın bozulmalar yaşarsınız. O yüzden obje sekmesine kaldırıyorum. Sadece patern olacak. Ve ben biraz daha sık noktacıklar istediğim için şöyle bir yetmiş yapsak. Ay pardon. Evet, bakın daha da sık yapabiliriz. Şöyle elli diyerek. Gördüğünüz gibi daha küçük, daha sık noktacıklar elde edebiliyoruz Scale Tool'u kullanarak. OK yapıyorum. Gördüğünüz gibi noktacıkları hallettim. Şimdi yapmam gereken şey şu aşağı uzanan gölge. Bunda yine stroke değerini kopyalayarak yapacağım. Şu koyu değerden bir kopya alalım ve bu en altta olacağı için, gölge olacağı için bunu bütün değerlerin en altına atayalım. Şimdi yapacağım şey yine burada verdiğim transform değerini kullanarak biraz daha abartılı bir gölge oluşturmak. Yani şöyle bir değer gir-, girmekle başlasak dört yüz tabii fazla. Şöyle yüz yapalım. Evet, gördüğünüz gibi gölge formunu oluşturdum. Şimdi buradan opacity değerini biraz kısarak şöyle bir de buradan multiply özelliğini açarak zeminle uyumlu bakın gölgeler oluşturabildim. Gördüğünüz gibi verdiğim bütün değerler ve efektler burada tanımlı. Dilersem bunları değiştirebilir, yerlerini değiştirebilir veya gözlerini kapatabilir. İstediğim düzenleme yapabilirim. Böylelikle obje üzerindeki hakimiyetim daha da artar ve Illustrator'u verimli kullanırım. Bir ipucundan bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve ipucunu beğenmeyi unutmayın.